Evet, Merdivenli Köyü Melyat Camii temelini 23 Nisan 2011 tarihinde attık. Bugüne kadar vatandaşlarımızın, hayırseverlerimizin yardımıyla bu hale geldik. Bundan sonra devamı için yine vatandaşlarımızın hayrını bekliyoruz. Bir vatandaşımız, Allah razı olsun, camimizin tüm beton ihtiyacını karşılıyor. Allah makamını cennet eylesin öldükten sonra. Dünyada da sağlık, sıhhat nasip eylesin. Diğer ihtiyaçlarımız, ustalarımıza, demirimize bayağı borcumuz var. İşte hasbelkader devam ediyoruz. İnşallah bir iki sene içerisinde bu inşaatı tamamlamayı ve hizmete açmayı umuyoruz. Rabbim bize tamamlamayı, vatandaşlarımıza da hayır hasenatlarını yapmayı nasibi müyesser eylesin. Yeni bir şeyi, direklerin kafa sütunlarını güzel çek. Bak güzel sütun başlar yaptık oraya.